Eylül ayındayız ve dördüncü çeyrek kapıda. Eğer Noel için bir ürününüz varsa PPC kampanyasına ve Amazon'da sıralamaya başlamanız daha iyi olur. Neden? Çünkü şu anda PPC teklifleri çok düşük. Henüz çok fazla ürün sıralamada değil. Eğer ilk sayfada değilseniz hız kazanmak için çok iyi bir zaman. Size bir ürün göstereceğim. Nasıl başladıklarını göreceksiniz. Bu bir Noel ışığı ve bu ürünün geçmiş trendine bakalım. Şimdi başladıklarını görüyoruz. Ve önceki yıllarda da Eylül ayında başlamışlardı. Eylül ayında satışları artıyor. Kesinlikle. Şimdi başlamanız gerekiyor. Ve bir şey daha, keşke Seller Sprite'a gittiğimizde bu kişinin şu anda Amazon deposunda 5500'den fazla ürünü olduğunu görüyoruz. Bu dördüncü çeyrek için hazırlandıkları ve Amazon deposuna çok fazla stok gönderdikleri anlamına geliyor. Ve bence yolda karşılaşacaklar. Yani arkadaşlar, eğer Noel ürünleriniz varsa PPC'nizi başlatmak için en iyi zaman tam bugün.